Ben yukarı rüşvetçilerinde Süleymanoğlu Hevaz Yılmaz. E bizim burada eskide bu yana bir kalenin olduğunu söylerler. 4 tane de büyük mağaramız var. Burayı bu altıncılar, defineciler diye kaçak olarak hiltine, iş makinelerine tahrip edilmiş vaziyette görüyoruz. Her zaman da tahrip ettiler. Bunu bir sit alanı olarak yani korunmasını istiyor. Altın var söylentisiyle bu defineciler oralarda bir dizi çalışmalar yapmış. Hiltilerle e, makinelerle buralardaki bu tarihi e, yapılara zarar vermiştir. Bunun içinde de buraya e, tarihimizin devam etmesi için buralara bir devlet büyüklerimizin sahip çıkmasını istiyoruz.